Yuttum.
Abi ben hayatımda hiç bu kadar zorlandığım bir video hatırlamıyorum.
Oh.
Abi bu ne böyle? Hadi bismillah.
Ay kusacağım, çok kötü.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Begüm. Bugün dünyanın en iğrenç yemek ve atıştırmalıklarını deniyoruz. Yanımda Merve Reis'im var. O kadar arkadasınız abi, bir şey yapın. Maymunu alabilir misin?
Pardon.
Özür dilerim.
Bugün senin için markete gittim.
Aha.
Ne vereyim abime? Ne kadar çek? Şimdi bunun iyisini seçmek de var. Daha şey alacağız. Salyangoz. Hmm, hangisi daha iğrenç gözüküyor? Tazesini bulalım abi bari. Ne kadar bu salyangoz?
yüz otuz dört T L.
Oo, iyi abi, ben yolda bulamam yüz otuz dört T L salyangoz. Bir şey diyeceğim, Emir abiyi çağıracaktım ben. Yine iğrenç bir şeyler olunca dedim çağırmaktan vazgeçtim.
Tam onun videosu Rizeli ya.
Tamam. İyisini seçmek lazım. Bak yeşillenmiş, sunlaşmış, bozulmuş bu. O yüzden bunu alalım. Boyum yetmiyor. Özel spesiyel salyangozumuzu aldım.
Evet. En sevdiğim.
Bunları zaten aşinasındır.
Bayılırım.
Senin videondan çaldım.
Çok seviyorum.
Sonra diğer karidesimiz. Bu karides gibi değil ama işte şey işte karidese benzer. İğrenç.
Bunlar bu arada böcek ya.
Alınır öyle deme.
Ama böcek yani. Bence bu balık değil.
Balık kategorisine koymayalım bunları.
Ama biz bunu balık kategorisinden aldık. Denizden çıkıyor yani. En sevdiğim Midyeci Ahmet'ten istiridye midye aldık.
Milli Ahmet'ten mi aldın onu?
Ha? Bunlar çiğ yeniliyor. Balıkçı abi.
Saçmalama.
Vallahi ben dedim balıkçı abi dedim. Nasıl yiyeceğiz? Dedi ki çiğ yiyorsun bunu dedi.
Açılıyor mu?
Abi ben bunu denizde görüyordum. Şile'de var yani bunlar. En çok merak ettiğim karides, küçük karides.
Ben bunların hiçbirine dokunamıyorum bu arada. Sen yapacaksın bunları.
Gerçekten mi?
Evet, ağzıma yedireceksin yani. Ben dokunamıyorum asla.
Ağzına mı vereyim?
Hayır, şimdi değil.
Ya. Ha.
<laughs>
Misafir sensin lütfen. Önce, öncelik senin.
Ha ben seçeyim.
Ha, sen seç.
Bunu bir çok merak ettim ya.
Ha?
Aşırı güzel gözüküyor.
Bu meşhur turşumuz. Ben de bunu ben hep görüyordum. Güzel influencer ablalar hep deniyordu.
Amerikalılar yapamıyor ama turşuyu. Hiç beğenmeyeceksin.
Yani tabii canım annemin sirkeli turşusu varken.
Evet. Ş- yani şaka yapmıyorum. Gerçekten bok gibi tadı.
Abo bu ne lan böyle?
Öyle hort diye yiyeceksin onu. Allah. Ya iğrenç ya. Çok leş.
Normal turşu kokuyor ama.
Leş leş tadı çok kötü. Benim yediğim kadar kötü değil bu arada.
Normal turşu be. E, normal turşu abi bu. Bir şey ya. Biz bizden çalmışlar.
Ha. Azıcık bir tatlı sadece. Bizimkiler aşırı ekşi ya, bu o kadar ekşi değil.
Bu hormon...
Hormonlu.
Bu hormonlu olan. Suyuna bakayım. Güzelmiş abi.
Bizim Türk turşuları bin basar bunlar. Ben Amerikalıların yaptığı hiçbir şey beğenmiyorum.
Hep Amerikanların oyunu bunlar.
Atayım mı?
Ait olduğu yere at.
Girmedim. <laughs> Ay!
Bunu bile beceremedin reisim. Buna on üzerinden kaç veriyorsun?
Beş falan ya.
Yo ben beğendim de yani bir farklı bir şey yok. O yüzden yedi falan veririm yani.
Evet. Kabı güzel ya. Kabı dışında bir şey yok yani. İşte Amerikalılar.
Yani kabımıza göre, dış, dış, dışa göre yargılanıyoruz.
Ha?
Peki abi tamam.
Ha?
Örümceksi karidesimiz geldi.
Örümcek kimse değil. Örümcek bunlar. Bunlar böcek.
Böcek değil bunlar, deniz ürünü.
Ya bunlar böcek, böcek.
Hayır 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 yalan. Konuşma konuşma yalan söylüyor.
<laughs> Ya.
Yalan. Sen de yiyebiliyor musun?
Hayır.
Tamam, kışkırtma yapmayacağım.
Ha. Allah Allah.
Oğlum çok çirkin ya.
Bak gözü bura. Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Ee, abone olmayana sokarım girerim. Şimdi başlıyoruz o zaman.
Ne, nasıl yiyeceğiz bunu? Neresini yiyeceğiz? Biliyor musun neresini yiyeceğimizi?
Yani direkt aa, ısıracak halimiz yok.
Yenecek yerini biliyor musun? Ya ben bilmiyorum o yüzden.
Biliyorum biliyorum. Kız bunun içinde et yok, boş bu. Sanki kendim için istedim ha. Galiba burasını yiyeceğiz. Bakayım bir deneyeyim mi ben?
Yok yok abi değildir. Dur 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 dur. ChatGPT'den bakacağım. Dur yeme.
Aa dur dur dur, bu koca etli, bir dakika, götü bu. Bak bence kesin şuradaki etlerini yiyeceğiz. İlik gibi ama. Babacım e, ha ha buldum eti.
Kusmalı işemeli.
Değilmiş.
Ya yeme dedim ya.
Şuraya et ye.
Ne?
Ye ye. Et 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 bu et.
Emin misin?
Arkandan ağlar.
Güzel lan.
Hmm, güzelmiş.
Evet fena değil. Hı, güzel güzel.
Ama bunun bence bağırsağını falan temizlememiz lazımdı. Ben size söyleyeyim.
Ha, oğlum inşallah zehirlenmeyiz lan.
Al. Elimle besliyorum ya.
Bıcık edecek şimdi.
Harbiden ilik gibi yiyoruz abi ya. Bunu deneyelim. Bunu bilenler varsa yorumlara yazsın. Nasıl yeniliyor.
İskarides neresi yenir?
Böyle emcükleyeceğim valla.
<laughs> Yeter, yeme artık.
O kadar para verdim abi, hepsini yiyeceğim. Ne kadar verdim? Bu bağırsağı, bu bağırsağı.
İyi çık.
Ha omuriliği. La, balıkların omurilikleri mi var? Ya balık bile omurgalı.
Rızası için.
Bazı omurgasızlar var.
Ben daha dokunamıyorum ki.
Ha bak şuraya emcükleyeceğim. Bak buraya emcükle.
Baksana tipe. Tamam baba. Anın bir saniye.
Elini alıp alabilir. Ölü bu. Pişirdik biz bunu.
Hah tamam bak çıkardım. Ya bir de böyle sakız gibi yan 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 yapabiliyorsun ya, güzel.
Hmm. Biz fazla almışız bu arada. Boşuna sekiz bin lira ödedik. Kasaya geldik, tamam mı abi? Kasaya geldik, önümüzde de bir adam vardı işte işlemi süren. Kadın bize bakarak fiyatı söyledi. Biz de zannettik ki o adam ödedi gitti, bu bizim fiyat. Fiyatı demesin mi on bin lira?
Hadi canım.
Allah'tan bizim değilmiş.
Ha.
Önümüzdeki adam televizyon almış, onun parası.
Oha!
Kadın da bir de bize suçluyor, diyor ki önünüzdeki beyefendi de televizyon aldı, görmüyor musunuz diyor.
E görmedim. Tadı çok güzeldi bu arada. Tadı güzeldi.
Tadı güzel ama kocaman hayvandan şu kadar et çıktı, ayıptır söylemesi.
Çok azıcık. Evet.
on üzerinden altı. Çünkü çok uğraştı.
Restoranda yesen ama mesela yersin.
Güzeldir.
Muhtemelen senin önüne güzel bir şekilde koyarlar.
Biz bir de bunu sadece suya atıp haşladık. Bunun sos mos hiçbir şey yok bak.
Ya bacaklarını emcükleyip durma artık şu hayvanın.
Belki ben ayak fetişiyim.
Set. Yeah.
Ben hep bunu görüyordum. Herkes deniyordu.
Aha.
Dedim ben ben de deneyeyim. Ben dedim ben de hep istiyorum.
Ben lan. Ben lan. Ay.
Ne kadar çok varmış.
Bak.
Wow. Şimdi hocam bunlar ne?
Pembeli.
Black Jerry. Black Jerry ne? Şey, Black Jerry ne oluyor abi?
Şey.
Siyah fişne. Karadut mu?
Hangisiyse artık.
Aa ben Blue Raspberry'yi deneyeceğim.
Raspberry.
üç, iki, bir, beş.
Ben bir kere yutmuştum yanlışlıkla.
Direkt.
Hı, gülüyordum. Bu yasaklanmış bu arada.
Nerede?
Türkiye'de miydi?
Yok, satılıyor.
Nerede yasaklanmışlar? Bir yerde yasaklamışlar bunu.
Wow. Dil emcüklenmesi yaşıyorum şu an. Biz bunu yiyemeyeceğiz abi.
Bende tat yok.
Bir süre sonra düzeliyor ama başta zaten yarattığı o hissiyat anı düzeltilebilecek bir şey değil.
Evet. Bir şok.
Set post çıkardım abi.
Kırayım mı? Peki bunun ağzına beş tane soksan aynı anda. Yapak mı? Hmm.
Bu ne? Apple.
Elma.
Black Jerry'li.
Hmm, sen kaç tane aldın?
Wow.
Ne kadar aldın? Ben ama.
Kanka ne?
Ne? Kaç tane var?
Söylemiyorum bir dakika.
Hmm.
Yeni abur cuburumuzu alalım. Prodüksiyon seçsin. Takis. Takis ama bu bildiğimiz klasik takislerden değil. Dragon Sweet Chili. Ejderha yiyecek.
Tatlı acı.
Takis'in bu cips sosu. Acılı cips sosu değil mi? Tozu falan.
Ya.
Ben hep bunu yabancılarda görüyordum. Bu acılı bir şey deniyorlar ya.
Bunu makarnanın içine katıyorlar bazıları. Peki şöyle yapsan nasıl olur mesela?
Ya biz abi Adana acısı yemiş insanlarız.
A, pardon şey özür dilerim. Gelmiyor lan. Oğlum gelsene.
Yarısı çünkü gözümde. Heh. Çalkalayacağız şimdi. Abo.
Hemen satayım. Renk bırakıyor bu arada.
Abo. Burnuma kaçtı her yerim şu an takis abi. Bence karışmıştır diye düşünüyorum.
Bence de ya sanki. Bakayım. Oo sıçtık. Aç bakayım.
Nasıl açayım ki ben bunu?
Cart yap böyle bir tane. Onun sütü.
Bak ilk hali, şimdiki hali. Biz biraz abarttık mı?
Bakayım.
Baba ben YouTube'u bırakıyorum. Vallahi.
Biliyorum. En utanç verici anını anlatsana bana şu an.
Altıma işemiştim.
Nerede? Okulda mı?
Arabada.
Ben de okulda işemiştim.
Ben okulda da işedim. Sonra üstüme su döktüm. Sonra dedim ki üstüme su döküldü dedim.
Ben bayağı sınıfın ortasında işemiştim.
Zeki bir insan.
Bu arada bu renk mi bırakıyor?
Evet.
Senin dudağında bayağı bir renk var.
Renklensin gecemiz.
Sevmeyi biz...
Dolma içimi keder erimiş.
Ama harbiden <clears throat> gerçekten güzel bir tadı var.
Ya bırak Allah rızası için Merve bacım ya.
Oğlum yakıyor da güzel bir tadı var yani.
Yaktıktan sonra güzelliğin ne anlamı var? Yeni ürünümüze geçelim. Hop, Cristiano Ronaldo.
Messi'ci misin, Cristiano Ronaldo musun?
Sen neci bir mesaj misin sen? Sen mesaj misin? Sen bir dakika bir dakika mesaj misin?
Devam et. <laughs> Devam et videoya devam et.
Ha? Baba sıçarım videosunu, sen mesaj misin?
Kavga mı edeceğiz? Evet. Tabii ki de got yani.
Abi kaldır kalk gidiyoruz, kamerayı falan çek, çıkart mikrofonu. Mesajı ne demek ya?
Şaka mı yapıyorsun? Otur şuraya.
Cidden mesaj mısın?
Evet.
Ne, Messi'nin neysin sen? Ne, neyine hayransın? Neyi var abi adamın?
Devam etse bile ben devam etmeyeceğim galiba.
Yok abi ben... Yok kapa abi gidelim. Abi ışığı harbiden kapattım.
Ama Messi daha bir tatlı hani, anladın mı? Adamın bir otistik bir tatlılığı var, anladın mı?
Ya tabii canım. Ha o otistik bende falan da var, anladın mı? Bize o, o şey kaynaştırıyor, samimi hissettiriyor yani.
Evet. O yüzden sev ondan, o yüzden seviyorum seni de.
Vallahi cidden.
Kardeş kadar yakalıyorsun bazen yakalamıyorsun.
Ya ben evet. Ben dövecek sandım beni a**ayım az önce.
Yok canım, Allah Allah.
Dedim herhalde gidiyoruz ama. Evet.
<laughs>
Evet. Herhalde bir yumruk yumruğa gireceğiz.
Ya o korkuyu izinde hissettim biliyor musun?
Evet evet. Hani, yani Messi yüzünden de bana saldıracaksan ah dedim yani.
Ne oluyor lan? Oo, hocam o kadar konuşmuşluğumuz var, muhabbetimiz var. Sence ben yani he, asıl ben sana hep ben öyle bir insan mıyım ya?
Ayıptır lan diyecektim. Ayıptır lan. Neysin işte.
Wow.
Wow.
<laughs> Bizim yalandan s***tan tepkiler. Tam şifa dağıtıyor.
Onu öyle yapma işte, yapma. Şey götünü aç.
Edep sen ne güzel şeysin. Ben bunun götünü açamam.
Aç götünü. İğrenç kokuyor bu arada, Allah özür dilerim ama.
Bir şey diyeceğim, biz bunu iyi pişirdik mi emin miyiz ya?
Onun orasını yapmana gerek yok. Orayı yapmana gerek yok. Hayvanın orasını açmana gerek yok.
Hayvanın her yerini yiyeceksin. Her yeri vitaminli.
Lan hayır hayır orayı yemeyeceksin. Yemeyeceksin orayı, yemeyeceksin orayı. Orayı yenmiyor.
Kız buraya yeniliyor. Ben biliyorum. Bir, bir sürü A S M R videoları izledim ya.
Bak.
Oğlum götünü yiyecektik.
Et. Keşke seni dinleseydim. Bak burası da yeniliyor normalde. Bak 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 bak. Et görüyor musun? Gör.
Tamam, cesaret edip yapacağım şimdi.
Bak bildiğim benim buralar falan emcükleniyor.
Neden bu hayvana bunu yaşatıyoruz ya?
E, yenmek için var bu. Allah yaratmış. Isır bacık ısır.
Ha yok.
Aa çıktı. Aa ne güzel.
Burayı yiyeceğiz işte.
Ben mide emcüklenmesi yaşıyorum şu an.
Dedim sana orayı yeme diye.
Bu ne kız, brokoli gibi bura.
Bunun tadı pek güzel değil lan. Sarmadı.
Orası bu arada hayvanın bağırsağıymış.
Ya ben dedim yeme diye, yeme diye dedim.
İç kısmını yedin şu an.
Şaka yapıyorsun.
Hayır, ciddi de bağırsağıymış.
Bok mu yedim ben?
Evet, orayı ayıklaman lazım.
Bok mu yedim, ne yaptım?
Ya ben sana dedim yeme diye ya.
Benim annem bunu alırdı. Ekmeğin arasına sürer yerdik biz.
Her sabah ekmeğin üzerine wasabi sürerdi.
Yemin ederim ki bu kadar zor değil.
Hayvanın bokuna. Bu.
Bok yiyince bir sıkıl, canı sıkıldı, <laughs> fark ettin mi?
Bugün sen boku yedin ha.
Prodüksiyondan dev şaka. Çok kötü kanka. Çok kötü oldum. Ben mide emcüklenmesi yaşıyorum abi şu an.
Oraları yeme artık. Aç şu götünü çıkar. Okey. Şuradan çekeceksin, buradan.
Boku var burada. Dokunmak
Tamam sen.
Daha demin yedin onu yedin.
istemiyorum bokuna.
Yedin daha önce, evet.
Çaktırmasana abi. Tamam bu işte.
Heh, bandır sosa. <laughs>
Kışkırtma mı çekiliyor bana?
Ben dedim ama güzel değil diye. Şunu çekin önünüzden ya.
Al al abi al.
Allah rızası için ya.
Ben buna puan vereceğim mi?
Buna vermek istiyorsan ver. Vermek istiyorsan ver.
Yani bok gibiydi.
Gibiydi fazla ya bir tık. Yedin bu arada <laughs> bu yani.
Tattık kanka onu. Evet, yeni balık ürünümüz gene.
Kusacağım şimdi.
İğrenç ürünlerimizden.
Bak bu balık.
Devam ki.
Balık değil, balık değil. Taş.
Wow, oha.
Wow. Abi bunu yemeyeceğiz herhalde.
Yiyeceğiz. Abi bak bir tane çiğ getirsenize.
Ben
Çünkü ben bunu biliyorum abi. Bu vıcık vıcık oynanıyor. Bu şu an midye oldu. Çiğ getirin abi. Ben çiğ yemek istiyorum.
Allah'ım yemin ederim kötü şey söylemek istemiyorum.
Gel abi. Gelsene abi.
Yemeyeceğim oğlum.
Hayır onu değil abi, <laughs> göstereceğim.
Ha.
Sanki bu bok yiyecekmişiz gibi hissediyorum ya. Buradan bok fışkıracakmış gibi hissediyorum bak.
Öyle. Ye bir kere ısır.
Yok vallahi ısırmayayım ya.
Hele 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 yap.
Nereye ısırayım?
Hele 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 yap.
<laughs> Nereye yapayım ya? Bu bok abi. Bu bok yani bildin.
<laughs> Kız o benim elim.
Şu boktur.
Evet.
Anladın mı? Bu bok yani.
Daha demin onu yedim kanka ben.
E bunun ağzına böyle lops diye atacaksın. Kusabilir miyim? Kusma var mı? Hepsini ağzıma atayım mı? Yapmayınız.
Benim size geldi.
Yapmayınız. Daha da bok gibi gözükecek kesin.
Ver bakayım.
Böyle yeniyor mu bu arada? Kız zehirlenebilir ya.
Yeniliyor.
Ben o yüzden korkuyorum.
Hayır hayır, yeniyor yeniyor. Pişmeden de.
Ha tamam.
Ye, yeme yeme yok yok. Bir bakteri mikrop şeyi de var.
Yok abi. Var var. Bir de şimdi bu çıktı. Bu ne oğlum?
Şimdi
Sadece şey sümük bırakmış kanka bu.
şimdi yine bok yiyeceğiz.
Ne boktan.
Aa. Aa.
Evet.
Direkt bu, bu mu? Bir yere sanki kesmemiz gerekiyor diye hatırlıyorum ben.
Evet. Yok yok, bunu direkt böyle. Şuraya batır. Bula böyle.
Abi ben futbol videoyu mu çeksem futbolcu?
Are you ready?
üç iki bir.
Bitiriş yap. Bu rapimi iyi ve bitirici.
Çok kötü abi. Abi çok kötü. Abi. Aa.
Ben bunu çok zor yutmuşum kendi videomda.
Lezzet arar mısın abi sen? Abi bu ne böyle? Bacık o zaman bunu nasıl yedin?
Ağrımda.
Gel tükür. Tükürme tükürme, bura tıkandı. Abi çok kötü bu. Midem kalktı.
Ay yuttum.
Lan ışığı neden kapatıyorsun?
Oh! Yuttum.
Abi ben hayatımda hiç bu kadar zorlandığım bir video hatırlamıyorum.
Oh!
Merve, Merve bunu yuttuğu için sana ceza.
Hadi ya.
Ay kusacağım, çok kötü.
Çok kötü bu.
Boğazına inmiyor bu arada, inmiyor. Şurada duruyor şu an.
Çıktı kusacağım mı?
Yok.
Yok.
Yok. Yok.
Abi bir şey diyeyim mi? mister Beast'ten daha zor videolar çekiyorum. Şimdi bu ne abi?
Seafood. Deniz ürünlü.
Aa, buram buram deniz ürünü kok. Vallahi eve gidince balık sıçacağım abi artık.
Sen neden her şeyi deniz ürününü aldın?
Denizden babam çıksa yerdim.
Ya Begüm çok kötü kokuyor bu ya.
Begüm'e yardım eder misin Merve?
Salyangozu noodle'larını yiyormuşum.
Oğuzhan yedi galiba.
İçeride ekip salyangoz yiyip kusuyor şu an.
Suyun suyuna tadına bir baksana.
Nasıl bakayım ki?
Şöyle al böyle dik kafaya.
Vitamin olsun.
Ay ben deniz içtim şu an. <laughs> De
Gerçekten deniz içtim.
Şu şeyi merak ettim.
Harbi deniz bu.
Şuradaki parçacık ne?
Et falandır da, balık.
Emin ol en normal olan şey o.
<laughs> Harbiden.
Ama tadı belli değil. Tamam abi kaldırın.
Bir, bir alkış.
Buna puan veriyor musun? Abi salyangozu puan vermedim bu arada.
Yani e, puanımı nasıl açıklayabilirim? Kustum bildiğin. Oğlum bir şey diyeceğim, ben bunu, bak bunun çileklisi vardı, karpuzlusu falan vardı ve hepsi aynı renk kanka.
Ha.
Ve şeffaf bu yani.
Su renginde.
Yani mango diyor ama bakacağız bakalım. Oha su bildiğin.
Gluk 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 gluk.
Balık kokuyor lan bura.
<laughs> Ya hayır ya.
Oha. Bir dakika. Oha. Hakiki mango kokuyor abi.
Harbiden mango.
Bir şey beni izlesin.
Çok uzun süre sonra güzel bir şey içince böyle bir... Ben şu an konuşamıyorum. Ben çok duygulandım.
Neredeydin abi? Abi harbiden o denediklerimizden sonra bu su gibi geldi.
Evet.
Yeni ürünümüzü alalım. Buğday cipsi.
Evet.
Görünce çok şaşırdım.
Güzel güzel.
Cips neyden yapılıyor? Patatesten mi?
Bu buğdaydan.
Bu hakiki buğday. Ve biftekli.
Bu güzel.
Yani balıklardan sonra bifteğe geldik onunla.
Bu güzel bir şeye benziyor baba. Sağlıklı mı bu?
Buğday sağlıklıdır.
Sağlıklı mıdır? Bakın.
Çeşni aromalı, with e, beef flavoring, flavoring, e, rice chipping, yani öyle.
Orası da şey Almanca kısmı. Hepsi aynı.
Ha öyle mi? Buğday cipsi içindeki de buğday, gluten, dövme. Dövme ne alakalı?
Tamam ya.
Glutenler, bunu gluten hastaları yiyemez. De ben mm, beğenmedim çok ya.
Kaç puan?
Çok sarmaz.
beş.
Ben alsalar yerim bu arada.
Atabey, Atabey.
Oo. Bakayım.
Wow.
Böyle
Sık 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 sık.
Ya.
Kendi kendi şekermiş. Damlıyor.
Bu Sör kendi, bu da Merve kendi.
Sanki tadı kötüymüş gibi hissettirdi ya.
Diş dolgularımın hepsine doldu abi.
Çok manasız ve boktan bir şey bu.
Mm-mm. Çok kötü. Ekşi, yapışkan ama nasıl yapışkan biliyor musun? Dişin arasına giriyor.
Ağzına döküyorlar ya, döküyorlar böyle patlıyor.
Çocuklarınızı almayın. O keşke olsa. Evet arkadaşlar, bu son ürünümüz de bitti. Ben bittim, midem bitti. Videoma geldiğin için çok teşekkür ederim.
Rezalet.
Böyle rezalet videoda artık yeni Emir Rivriv'imiz.
Rica ederim dostum. Süperdi.
<laughs> Tamam.
Aşırı beğendim. Müthişti her şey. Harikaydı. Çok teşekkürler geldiğim için.
Gerçekten harika mıydı?
<laughs> Tam Barış Alper gibi konuştum ama. Evet.
Ay.
Teşekkürler.
Ne demek?
Türkiye'm.
Gerçekten bunu bir kez daha söyleyeceğim. Hayatımda çektiğim en boktan videoydu. <laughs> Ya bok yediğim için söyledim, yanlış anlaşılmasın. Arkadaşlar videoyu beğenip like atmayı, abone olmayı unutmayın. Tekrardan Merve Hanım'a çok teşekkür ederiz. Onun da kanalını açıklama kısmından bulabilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere diliyorum. İnşallah bir daha bu videolarla karşılaşmayız.
Amin.
Ağzımızın tadıyla kalalım. Hoşçakalın, bay bay.
Amin efendim.
Uf, abi ben kusacağım.